Sizin orada da geceleri köpekler havlayıp duruyor mu? Bizim burada birkaç gündür güneş battıktan sonra başlayıp gece 2'ye 3'e kadar süren sokaklarda köpek havlamaları duyuyorum. Sizler de böyle şeyler yaşıyor musunuz? Yaşıyorsanız bana yazın. Gökyüzünde bunu söyleyen şeyler var, işaretler var. Birkaç güne kadar dediğim gibi geçecek ama siz de böyle şeyler yaşıyorsanız, paylaşırsanız sevinirim. Bu geçtikten sonra da Dolunay gelecek. Etkilerini yaşamaya başladık ama esas Dolunay 27 Şubat günü saat 10.30 sularında, cumartesi günü 10.30 sularında tam olarak gerçekleşecek. Dolunay neydi? Geçen videomuzda yeni aydan bahsetmiştik. Işığın yokluğundan, ayın yavaş yavaş büyümeye başlamasından bahsetmiştik. Dolunay bu büyümenin doruğa ulaştığı yer. Yani ayın bir tabak gibi üstünde güneşin hiçbir gölgesi olmadan dünyayı aydınlattığı yer. Yani zaman zaman bizi huzursuz eden, özellikle kadınlarda vücutta ödeme yol açan, uykularımızı kaçıran bir gök olayı. İyi bir tarafı da var tabii. Bir tüyo vereyim, değerlendirebilirsiniz. Ay nasıl dolunaydan sonra normal döngüsü içinde küçülmeye başlıyorsa, diyet için, zayıflamak için de güzel günlerdir. Çabalarınızın meyve vereceği günlerdir diye düşünebilirsiniz. Şimdi bu dolunay kış mevsiminde olduğumuz için bir yaz mehtabı gibi değil. Güneş dünyamıza uzak, ay da nispeten uzak, koruma gücü düşük bir şekilde. Birbirinin tam karşısında duruyorlar, ortada dünya. Dolunayın bir tarafı güneş, bir tarafı ay dedik. Güneş eril değerleri erkeği, ay ise dişil değerleri kadını temsil ediyor. Güneş nasıl bir yerde? Güneş Balık burcunda ve işte duygusallığı, spiritüelizmi, güzelliği, neşeyi, sanatı temsil eden bir noktada. Ay ise hanımımız, hatun kişi ise onun tam karşısında analizi, sentezi, sayısallığı, efendim çalışkanlığı, zaman zaman eleştirelliği temsil eden Başak Burcu'nda.
Zaten çiftçi yeni ayı deniyor. Başak Burcu hasatı, tarımı da temsil ettiği için, günlük hayatı temsil ettiği için. Böyle bir birazcık rollerin değiştiği bir dolunay içindeyiz. Dolunay tıpkı ayın demin de dediğimiz gibi ayın üstündeki bütün güneşin güneş gölgelerini atıp bütün çıplaklığıyla görünmesi demekse, dolunaylarda daha önceden başlamış, adımları atılmış ya da daha önceden açığa çıkamamış meselelerin açığa çıkması da söz konusu olur. Peki bu dolunay bize ne anlatıyor? Neler açığa çıkacak? Neler daha görünür olacak? Şimdi 2021 yılının ana teması, astrolog arkadaşlarım çokça bahsettiler. Bütün bir yıl boyunca gide gele yaşayacağımız tema eski ve yeninin arasındaki çatışma. Ve eski, çürümüş, işlevini yitirmiş bütün sistemlerin, kişilerin, kurumların sorgulanması, zaman zaman isyanlarla, zaman zaman işte bir takım önceden planları yapılmış belli konularla bu sistemlerin zorlanması. İkinci büyük bir etki de geçmişte bırakmamız gereken değerlerden geleceğe edinmemiz gereken değerlere giderken kafamızın karışık olması. Yani ortam karışık, kafalar karışık ama daha önceki bir videomda yine bahsetmiştim. Denizler durulmaz dalgalanmadan. Karışıklığın farkında olalım. Duyacağımız haberlere hazırlıklı olalım. Kendi hayatlarımızdaki karışıklıklara, gerginliklere hazırlıklı olalım ve bunlar için neler yapabileceğimize bakalım. Şimdi Dolunay'ın başrol oyuncuları iki tane ay ve güneş dedik. Bunlar nasıl etkiler alıyorlar? Yazıda biraz daha teknik detay verdim. Sözlü olarak pek girmeyeceğim. Burada alınan ana etki parayla, servetle alakalı şeyler. Yani altın, gümüş, kripto paralar, başta Bitcoin olmak üzere, kripto bu ürünlerde, finansal piyasalarda hızlı yükselişler görebiliriz. Biraz görmeye başladık zaten. Ama bu yükselişler çok uzun vadeli olmayacaktır. Burada bir isli puslu durumun devam ettiğini, bu yükselişlerin çok fazla etki etmeyeceğini ve düşüşlere, kayıplara ve bu kayıplar sonucunda da bazı hayal kırıklıklarına yol açabileceğini aklımızda bulunduralım. Eğer bu tip yatırımlar içindeysek dikkatli olalım.
Bu dolunayda İngiltere ve Amerika ile ilgili negatif meseleler bizim gündemimize gelebilir. İngiltere ve Amerika'yı çağrıştıran semboller var gökyüzünde ve olumlu değil. Ve işin ilginç tarafı, belki de üzücü tarafı, gökyüzünde öyle bir sembol var ki insanlara kadınlardan gelecek yardımları ifade eden, o sembol de bizim aleyhimize çalışıyor. Ben bunu şöyle yorumluyorum. Amerika'nın bir süredir konuştuğumuz, biraz da korktuğumuz siyasi ve ekonomik yaptırımları ile ilgili geri planlarda konuşulmuş meselelerin gün ışığına çıkması ve bunların bizim hayatımızı etkilemesi söz konusu olabilir. İngiltere'ye geldiğimizde de yine benzer etkiler olabilir. Ayrıca İngiliz kökenli Covid'in, yani Covid'in İngiliz mutasyonunun, İngiltere mutasyonunun Türkiye'de olduğunun, hatta Türkiye'deki mutasyonun İngiliz mutasyonu olduğunun açıklanması gündeme düşebilir. Ve bütün bunlar olurken Avrupa Birliği, Merkel'i ben buradaki yardım eli olabilecek kadın olarak yorumluyorum. Avrupa Birliği'nin bize destek vermemesi, bizi yalnız bırakması şeklinde toparlayabilirim. Ünlü kişilerle ilgili erdemsiz, ahlaksız bir takım meselelerin gün ışığına çıkması söz konusu olabilir. Çözülmemiş, davası açılmış ya da işte üstü muğlak kalmış, belki kapatılmış meselelerin kadın cinayetleri ile ilgili, tacizlerle ilgili tekrar ortaya çıkacağı, çözüm yoluna doğru ilerleyeceğini görebiliriz. Aşk intiharları duyabiliriz burada. Bizim küçük hayatlarımızda neler olabilir? Dünyada bunlar olabilir. Bunlar bizi elbette ekonomik olarak etkileyecek şeylerdir. Bir şekilde ya da işte çatışmalara yol açmamasını umuyorum ama hani olumsuz etkileyecek şeylerdir sonuçta. Bizim hayatlarımızı nasıl etkileyecek? Şimdi küçük hayatlarımızda da kadın desteğinin eksikliğini biraz hissedeceğimizi düşünüyorum. Gerçi gökyüzünde cömertliği de teşvik edici açılar var ama normalde aldığımız ya da almayı beklediğimiz kadınların desteğini hayatımızda göremeyebiliriz. Belki de bu desteği çevresinden çeken kadın biz oluruz.
Gökyüzündeki ve çektiğimiz bu desteği, başkalarına vereceğimiz enerjiyi kendimize, kendi gelişimimize, eğitimimize yöneltmek isteyebiliriz. Böyle bir eğilimimiz olabilir. Arkadaşlarımızla sorun yaşayabiliriz. Aile içinde çatışmalar yaşayabiliriz. Sağlık problemleri yaşayabiliriz. Sağlık derken birkaç kulvarda bunlar. Bir tanesi tüp bebek tedavisi gören ya da hamile olan arkadaşlarım lütfen çok dikkatli olsunlar. En ufak bir olağan dışı durumda lütfen doktora görünsünler, ihmal etmesinler. Bağırsak problemleri, zehirlenme tehlikesi ve demin de dediğim gibi köpek saldırıları, köpek ısırmaları söz konusu olabilir. Yine başka bir etkiyle boğaz bölgesinde problemler yaşanabilir. Eğer tiroid gibi sorunlarınız varsa, faranjit, larenjit gibi meseleleriniz varsa bunlarla ilgili de önlem alın, kendinize iyi bakın ve doktor kontrolleriniz varsa bunları da ihmal etmeyin. Erkek arkadaşlarımla ilgili kalp ve dolaşım problemleri ya da burada ufak tefek sıkıntılar varsa yine doktora görünmelerini, kendilerini kontrol etmelerini, ettirmelerini rica ediyorum. Kadın arkadaşlarımdan da erkeklerden gelebilecek sözlü, fiziksel ya da psikolojik şiddete karşı kendilerini korumalarını istiyorum. Bunun farkına varın ya da kendinizi bu tip ortamlardan uzaklaştırın. Yaşadığınız zaman da önleminizi alın ya da sessiz kalın duruma göre. Böyle bir şiddetin söz konusu olabileceğini, gerginlikler olabileceğini kadın ve erkek arasında her zaman düşünelim, aklımızda tutalım. Şimdi yine kadınlarla ilgili, kadınlar bugünlerde kendi iç dünyalarında iç güzelliklerinin çok farkında. Kendi naifliklerinin, latifliklerinin, her türlü güzelliklerinin farkında ve bununla ilgili de bir özgüven içindeler. Ama nedense kendilerini beğenmeme düşünceleri içindeler. Hem kadınlar hem de yaratıcı işlerde çalışan, işte yazar, besteci, ressam, tasarımcı, bu arkadaşlarımız da bir üretimsel, yaratımsal tıkanıklık içinde olduklarını düşünebilirler. Tükenmişlik sendromu yaşıyor olabilirler ve bunun yarattığı bir hayal kırıklığı içinde olabilirler. Bir depresyon, bir bunalım, bir içe kapanıklık yaşıyor olabilirler.
Yeşil giyin. Yeşile bakın. Varsa pırlanta, elmas, zümrüt gibi takılarınız, bir hafta kadar bunları hiç çıkarmadan gece gündüz takın. Beyaz altın takın, gümüş takın. Evinizde gümüş objeler varsa onlara bakın, onları tutun, dokunun. Bu etkiler sizi bu gerginliklerden, daha doğrusu birazcık burada Venüs'ün zayıf olmasının etkisi var. Gerçi Venüs güçlü olduğu Balık burcuna geçiyor ama bir taraftan da işte kendine güveni, kendini sevmeyi etkileyen bazı olumsuz koşullar içine de giriyor. Böyle şeyler hissettiğinizde bu dediğim şeyleri bolca hayatınıza sokun ve her ne size kendinizi iyi hissettiriyorsa, işte şımarmış küçük bir çocuk gibi mutlu hissettiriyorsa, her insan için bu farklıdır. Bunları yapmaya çalışın. Günlerinizi bunlarla geçirmeye çalışın. Şimdi Amerika'dan bahsettik başında. Amerika'dan bahsetmemizin sebebi Amerika'yı temsil eden Altair isimli yıldızdı. Altair bir Arap bilim adamlarının bulduğu, çok eskiden tabii bilginlerin diyelim bulduğu bir yıldız. Altair Arapçada uçan şey demek. Tayyare kelimesi de oradan gelir zaten. Altair bana Tahir'i çağrıştırıyor fonetik olarak. Tahir bir erkek ismi. Aynı zamanda günahlardan arınmış, pisliklerden, kirden arınmış anlamını da, saflaşmış anlamını da taşıyor. Tahir deyince de akla Zühre geliyor. Zühre ne demek? Venüs demek. Venüs'ün Arapçadaki ismi de Zühre. Nazım Hikmet'in 1947 yılında yazdığı Tahir ile Zühre Meselesi şiirini okuyacağız birazdan. Dedik ya şeyin içinde, konuşmamızın içinde aşk intiharları olabilir. Kendine değer vermemekle ilgili içimizde bazı düşünceler belirebilir. Şiirde şair sevda için ölmek ayıp değil diyor. Ama tabii esas olan sevda yüzünden kendimizden bir şey eksiltmemek. Tahir'in ifade ettiği saflık, temizlik gibi duygular Zühre, sırf Zühre onu sevmiyor diye yok olmuyor.
Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı dolu dizgin ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i Zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte. Yani yürekte. Sevgiler.